Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimya ve enerji ünitesinin entropi kısmıyla sizlerle beraber olacağız. Dilerseniz öncelikle bu dersimizde nelerden bahsedeceğimize değinelim. Önce düzensizlik konusu üzerinde duracağız. Entropi üzerinden. Daha sonra termodinamiğin ikinci kanununu işleyip delta S ile ilgili sayısal hesaplamalarla bu dersimizi tamamlayacağız. Şimdi entropi ile devam edelim. Entropi bir sistemin düzensizliğinin ifadesidir. Dolayısıyla entropi deyince aklımıza arkadaşlar düzensizlik gelecek. Entropi eşittir düzensizlik. Sembol olarak S harfiyle gösteriliyor. Delta H'ımız neydi? Entalpiydi. Bir sonraki dersimizde göreceğimiz Gibbs enerjisi ise delta G ile gösterilecek. Entropinin bir başka tanımı ise bir sistemin işe dönüştürülemeyen termal enerjisi olarak söylenilebilir. İşe dönüştürülemeyen termal enerji ifadesi duyduğumuz zaman yine aklımıza entropi gelecek. Entropi delta H ve delta G gibi, yani entalpi ve Gibbs gibi bir hal fonksiyonu arkadaşlar. Düzensizliğin arttığı olaylarda entropimiz artacak. Dolayısıyla entropinin artışını hani ya delta S büyüktür 0 şeklinde söyleyebilir bize ya da delta S'mizin işareti pozitif diye söyleyecek. Delta S pozitifse düzensizlik artmıştır şeklinde yorumlayacağız. Aşağıdaki durumlarda entropinin nasıl değişeceğini inceleyelim birlikte. Sıcaklığı artan maddelerin entropisi artacaktır. Sıcaklık arttıkça maddeler daha düzensiz yapıya sahip olduğu düşünülürse sıcaklığı artan maddelerin entropisi artar şeklinde yorumlayabiliriz. Örnek olarak 25 derecedeki bir suyun 80 dereceye çıkarılması entropi artmıştır şeklinde söyleyeceğiz. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan da plazmaya geçişlerde entropimiz yine düzensizlik arttığından dolayı artacaktır. Pozitif olacaktır. Plazmayı bir kenara atacak olursak zaten maddenin en düzensiz halinin gaz olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla düzensiz kelimesi geçtiğinden dolayı entropimiz en fazla gaz halde olacaktır diğerlerinden, yani katı sıvıya göre. Eğer plazma hali kıyaslama soruluyorsa burada plazma halimiz biliyorsunuz arkadaşlar yine gazdan artık yeterince sıcaklığa ulaşıldıktan sonra, hani yüksek sıcaklıklarda daha doğrusu elektronlar kopmaya başlıyor. Bu hale de biz plazma hali diyoruz. Daha fazla düzensizlik var.
Bir kimyasal tepkimede gaz molekül sayısının artması entropimizi artacak. Reaksiyonu incelediğimiz zaman amonyak birim olarak 2 birim gazdan oluşmuş. Bunun parçalanmasıyla arkadaşlar azot ve hidrojen olmak üzere 1 birim azottan 3 birim de hidrojenden toplam ürünlerde 4 birim gaz olduğundan dolayı düzensizliğimiz artmıştır şeklinde yorumlayacağız. Katıların sıvı içerisinde çözünmesi yine entropiyi arttırır şeklinde söyleyeceğiz. Şekerin, tuzun suda çözünmesi entropiyi arttıracak. Burada da tuzun suda çözünmesine denkleme dökmüşüz. Katı tuzumuz, suyumuz sıvı, çözündüğünde suda veya aqua arkadaşlar aynı şeydi. Bu artık suda çözülmüş olarak bize bahsediyor burada ve entropi artar diye yorumlayacağız. Bir sıvının başka bir sıvıda çözünmesi de yine entropi arttıracak. Örnek verecek olursak suyun alkol içerisinde çözünmesi entropiyi arttıracaktır. Burada da yine denkleme dökmüşüz. Yine bu defa bakın aqua ya da tam tersini az önce de söyleyebiliriz. Suda ibaresi aynı şeyi ifade edecektir. Gazların sıvıda çözünmesi ise entropiyi azaltacak. Bu nedenle buraya negatif işaretini koymuşum. Karbondioksit gazının suda çözünmesi buna örnek verilebilir. Daha düzenli yapı olan sıvıya geçiş olarak düşünebilirsiniz. Bu yüzden entropimiz burada azalacak. Evet, başka bir durum. Aynı sıcaklık ve aynı hacimde bulunan aynı tür gazlardan mol sayısı az olan gazın entropisi daha fazladır. Şöyle tekrar yorumlayacak olursak, üzerinden geçecek olursak, sıcaklığımız sabit, hacimlerimiz sabit, aynı gazlar, bakın helyum gazları, sadece miktarlar farklı. Burada şöyle bir düşünebilirsiniz, hani kalabalık bir sınıfta mı daha rahat hareket edebilirsiniz, yoksa daha mevcudu az olan bir sınıfta mı? Mevcudu az olan sınıfta daha rahat hareket edebileceğimiz için entropisi daha fazla gibi yorumlayabiliriz. Burada da birinci kapta 1 mol helyum gazı olacağından dolayı bu gaz tanecikleri daha rahat hareket edeceğinden dolayı bir de birinci kabımızda entropimiz en fazla iken daha sonra 2 ve 3 olarak sıralayabiliriz. Devam edelim. Şekilde arkadaşlar pistonlu kaplar görülüyor. Pistonlu kaplarımızda ilk durumumuzda hacmimiz 2 litre iken daha sonraki ikinci durumumuzda sıkıştırıp hacmimizi 1 litreye almışız. Üçüncü durumda ise genleştirilip hacmimizi 3 litreye çıkarmışız.
Şöyle baktığımız zaman yine bakın miktarlarımız sabit, maddelerimiz aynı, X gazı, sıcaklıklar da sabit. Burada sadece hacim değişimi üzerinden yorum yapacağız. Sabit sıcaklık ve miktarda sıkışan bir gazın entropisi azalırken genleşen bir gazın entropisi artacak. Az önceki örneğe benziyor aslında. Daha geniş bir alanda gaz tanecikleri daha rahat hareket edebileceğinden dolayı üçüncü kabımızın entropisi en fazla iken ikinci kabımızda alan dar olduğu için düzensizlik azalacağından dolayı arkadaşlar delta S2'miz en küçük olacak. Genellikle aynı şartlarda bulunan büyük atom ve moleküllerden oluşan maddelerin entropisi küçük atom ve moleküllerden oluşan maddelerin entropisinden daha büyüktür. Molekülümüz büyüdükçe entropimiz artacak kısaca. Baktığımız zaman azot dioksit ve azot monoksidi karşılaştırdığımız zaman oksijen sayısı daha fazla olduğundan dolayı daha büyük bir molekül diyebiliriz azot dioksit için. Dolayısıyla azot dioksidin entropisi daha büyüktür. Bir diğer duruma baktığımız zaman neon ve helyum gazlarını bize sıralamamızı istemiş. Arkadaşlar neon gazının ağırlığı 20, helyumunki 4. Bu şekilde daha büyük bir molekül yorumuna, daha büyük bir atom yorumu yapabiliriz. Dolayısıyla neonun entropisi helyumdan daha fazladır. Elmas ve grafit birbirinin allotropu. Allotropu hatırlatalım hemen kısaca. Aynı maddelerden oluşacak, aynı elementten oluşacak fakat element atomlarının birbirine diziliş şekli farklı olan maddelere, hatta buna uzaydaki dizilişleri de diyebiliyoruz. Allotrop diyoruz arkadaşlar. Elmasın düzensizliği grafite göre daha fazla. Bunu da aklımızda tutalım. Bazı durumlarda entropi ile ilgili yorum yapamıyoruz. Bunun için sayısal hesaplamalar, yani formüllerden hesaplamalar yapmamız gerekiyor. Birazdan onları da işleyeceğiz. Mesela şekildeki durumda girenlerde 2 mol gaz var. Ürünlerde de 2 mol gaz var. 2 birim diyelim. Burada da ne olacak arkadaşlar? Eşit olduğundan dolayı hani net bir yorum, düzensizlikleri artmıştır veya azalmıştır şeklinde söylemek için özel problem tarzında bunlarla ilgili başka bilgiler vermesi gerekiyor. Yani burada belirsiz diyeceğiz. Şimdi dilerseniz örneklere geçelim. Örneklerde arkadaşlar aşağıdaki olaylarda entropi değişimi nasıl olur diye bize sormuş. Beraber yorumlayalım öğrendiklerimiz çerçevesinde. Suyun donması sıvı halden katı hale geçiş olduğundan dolayı düzensizlik azalacağından dolayı burada arkadaşlar delta S'imizin işareti negatif olacak. Yani düzensizlik azalmıştır diyeceğiz.
Şekerin suda çözünmesi, şeker katı, katıların sıvıda çözünmesi entropiyi arttırır şeklinde söylediğimizden dolayı burada da delta S'imizin işareti arkadaşlar pozitif olacak. Etil alkolün suda çözünmesi, sıvıların sıvı içerisinde çözünmesi entropiyi arttıracak yönde etkiliyordu. Burada da delta S'imizin işareti pozitif olacaktır. Burada delta dememizin neden arkadaşlar bildiğiniz üzere son eksi ilk, yani son ve ilk durumu karşılaştırdığımızdan dolayı deltayı kullanıyoruz. Kafamız karışmasın. Diğer örneğimize geldiğimiz zaman bir reaksiyon karşımıza çıkmış. Sönmemiş kirecin karbondioksit gazı ile kireç taşına dönüşümünü gösteriyor bu reaksiyon bize. Baktığımız zaman girenlerde gaz katsayımız birken ürünlerde gaz katsayımız yok. O yüzden entropimiz burada gaz katsayısı azaldığı için azalmıştır diyeceğiz. Suyun elektrolizi arkadaşlar, elektroliz bir bileşiği elementlerini elektrik enerjisiyle elementlerini ayırmayı ifade ediyordu. Suyun elektrolizini inceleyecek olursak H2O reaksiyonu yazalım. Gazı bulunsun elimizde veya sıvı da diyebilirsiniz. Hatta sıvı diyelim. Sıvısı bulunsun. Hidrojen gazı ve 1/2 oksijen gazımıza dönüşüm var. Şimdi başlangıçta gaz katsayımız yokken son durumda ne olmuş? Artmış. Ne olacak arkadaşlar? O zaman burada entropimiz artmıştır diyeceğiz. Delta S'miz pozitif. Yorumunu yapacağız. Diğer reaksiyona geldiğim zaman gaz katsayımız yine burada da artmış. Dolayısıyla yine burada da entropimizin işareti pozitif olacak. Kuru buz. Kuru buz dediğimiz arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Karbondioksit katısına biz kuru buz diyoruz. Kuru buzumuz katıdan süblimleşme biliyorsunuz. Katıdan direkt gaz hale geçiş. Gaz hale geçiş olduğundan dolayı hatta şöyle yazabiliriz bunda reaksiyon şeklinde. Karbondioksit gazına geçiş. Gaz katsayısı arttığından dolayı burada da delta S'imizin işareti pozitif olacak. Amonyum nitrat katısı bakın suda çözünmüş diyor. Aqua olarak da düşünebiliriz biz. Sudanın diğer gösterim biçimi aqua ile arkadaşlar. Katıların suda çözünmesi entropiyi ne yapacaktı? Arttıracaktı. Soğuk bir metalin ısıtılması ne demiştik? Sıcaklığı artan maddelerin entropisi artar. Bu yüzden burada da artı oldu. Son örneğimizde bunun için pistonlu bir kapta bulunan gazın sabit sıcaklıkta genleştirilmesi. Genleştiği zaman daha rahat bir ortam olacaktı. Daha rahat hareket edebilecekti. Dolayısıyla burada da entropimizin işareti pozitif olacak arkadaşlar. Başka bir soruyla devam edelim. Burada da bize iki farklı durum için entropinin hangisi daha büyük diye soruyor. Bunları inceleyeceğiz. Birinci örneğimizle başlayalım.
Birinci örneğimizde arkadaşlar helyum ve neon gazlarını bizde entropilerini kıyaslamamızı istemiş. Az önceki örneklerde, kurallarda ne demiştik? Ağırlığı fazla olan veya büyük atomlardan oluşan karmaşık yapıdaki moleküllerin entropilerinin daha fazla olduğunu söylemiştik. Burada hatırlarsanız neonun kütle numarası 20, helyumun 4 veya proton sayısı üzerinden yorum yapacaksak helyumun proton sayısı 2, neonun 10, hatta şöyle yazayım üzerlerine 2'ye 4, 20'ye 10. Daha büyük olduğu için o zaman burada entropi S2 büyüktür S1 şeklinde söyleyeceğiz. İkinci duruma geldik. İkinci örneğimize geliyoruz. Burada da diazot tetraoksit ve azot monoksit gazlarını kıyaslamamızı istemiş. Yine birdeki atom sayısı 2'ye göre fazla olduğundan dolayı hatırlarsanız büyük moleküller küçük moleküllere göre entropileri daha fazladır demiştik. S1 büyüktür S2 veya Roma rakamıyla yazacak olursak S2 şeklinde söyleyeceğiz. Üçüncü durumda suyun gaz halleri var. Basınçlarımız eşit, sadece sıcaklık farkı var. O zaman bize sıcaklıkla ilgili yorum yapmamızı istemiş. Sıcaklığı artan maddelerin entropisinin arttığını söylemiştik. O zaman burada da arkadaşlar sıcaklık fazla olduğu için S2 büyüktür S1 şeklinde söyleyeceğiz. Dördüncü örneğimize geldik. Dördüncü örneğimizde şöyle baktığımız zaman sıcaklıklarımız sabit 0 derece. Basınçlarımız değişmiş değil mi? Miktarlarımız da sabit. O zaman bize basınç değişimi ilgili soru soruyor. Basınç fazlaysa arkadaşlar sanki biz bunu sıkışmış gibi düşünebiliriz. Hareket etmek daha zor gibi düşünebiliriz. Rahat hareket ettiğimiz ortamda entropi daha fazlaydı. O zaman burada birinci ortamda daha rahat hareket edebileceğimizden dolayı S1 büyüktür S2 diyoruz. Devam edelim. Standart şartlar. Standart şartları hatırlayalım arkadaşlar. Bir atmosfer basınç 25 santigrat derece oda sıcaklığı da diyoruz. Bir de normal şartımız vardı. Normal şartlarda da bir atmosfer basınç 25 dereceydi. 25 santigrat dereceydi arkadaşlar. Şimdi standart şartlarda iki durumda da birinde magnezyum sülfat suda çözülmüş, birisinde de magnezyum oksit suda çözülmüş. Yine büyük moleküller entropisi fazla demiştik. Daha fazla atom bulunduğundan dolayı S1 büyüktür S2 diyeceğiz.
20 derece 1 litrede 1 mol oksijen gazı, 20 derece 1 litrede 3 mol oksijen gazı. Sıcaklıklarımız aynı, hacimlerimiz aynı, sadece miktar değişmiş. Aynı hacimde ne demiştik? Miktarı az olanın entropisi yine rahat hareket edebileceğinden dolayı daha fazla. Burada da yine S1 büyüktür S2 diyoruz. Aynı şartlarda aynı miktarda brom sıvısıyla brom katısını entropisini sıralamasını istemiş bizden. Sıralamamızı istemiş. Ne oluyor arkadaşlar burada? Sıvıların katılara göre entropisi daha fazla olacağından dolayı S1 büyüktür S2 diyoruz. Evet, elmas ve grafitte söylemiştik arkadaşlar. Elmasın entropisi grafite göre daha büyüktü. Şurada 3 tane kabımız var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman sıcaklıkları farklı olanlar var. Hacimleri farklı olanlar var. Ortak noktası ne? Molleri aynı ve aynı gazlar. Şimdi önce aynı hacimli olanları kıyaslarsak 1 ve 2. kapta hacimlerimiz aynı fakat sıcaklık 1. kapta daha fazla. Hatırlarsanız arkadaşlar sıcaklığı fazla olanın entropisinin daha fazla olduğunu söylemiştik. O zaman S1 büyüktür S2 yorumunu yapabiliriz. Şimdi 3. kapla kıyaslayalım. 3. kapta sıcaklıklarımız aynı. Bu defa hacim fazla 1'e göre ne demiştik? Daha rahat hareket edebiliyorsa entropi daha fazladır. 3 litrede 1 mol helyum daha rahat hareket edebileceğinden dolayı düzensizliği daha fazla, dolayısıyla entropisi de daha fazla olacak ve S3 büyüktür S1 büyüktür S2 şeklinde sıralayacağız.